Neredeyiz? Huseyin abinin bahçesindeyiz. Hayvan gübresinden, tavuk gübresinden biyogaz nasıl üretilir onu inceliyoruz şu anda. Şambreli yakarsa güm-, gümleyebilir. Evet, renksiz mavi bir alevi var. üç aydır aynı kovayı kullanıyoruz. Gübreyi bu suyun içerisinde sulandırdık. Daha sonra bu gübreyi buradan döktük. Bu bacadan varilin tabanına iniyor. Bu baca, bu baca varilin tabanına iniyor. Hava almasın diye. Üstünde biriken hava gazını da kam-, kamyon şamreline doldurduk. Oradan gazı boru yoluyla yakma ünitesine aldık ve yakabiliyoruz. Şimdi gü-, güllerimize bakalım. Güllerimiz açmış. Burada ho-, hobi bahçemiz var. Fasulyeler, üzüm fidanımız, fındık ağacı fidanımız, vişne ağacımız, bu sene diktiğimiz şimşir ağacımız. Orada da kaliteli bir gülümüz var. Güllerimizi de açmak üzere. Sarmaşık gül, söğüt ağacımız.